Neredesin hani? Cane cane cane, işte meydanı, delikanlı Fener, neredesin hani? Neredesin hani? Adını koyar, Cimbombo adamın amına koyar. Cimbombo adamın amına koyar. Cimbombo adamın amına koyar. Fenerbahçe, adamın amına koyar. Fenerbahçe, Fenerbahçe. Bizim canımız sarı kırmızı,
Akar kanımız, seviyoruz seni. Abi önünden çıkın, önünden, önünden.
En büyük Cimbom, her zaman her yerde en büyük Cimbom, her zaman her yerde en büyük Cimbom. Hey, UltrAslan, UltrAslan, hey, hey, UltrAslan, UltrAslan, hey, hey, UltrAslan, UltrAslan.
Neredesin? Nane o!
Zane zane zane, işte meydana.
Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim. Lay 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 lay. Beni bekliyorsan uyumamışsan, sevinçten kapında donabilirim.
Ne haber, ne haber, daha daha ne haber? Ne haber, ne haber, ne haber, daha daha ne haber? Çok mutlu oldum seni tekrar gördüğüme. Ne güzel şey rastlamak ilk sevdiğine. E anlat bakalım dostum, senden ne haber? Eski dostlar hiçbir zaman düşman olmaz. Geçmiş zaman olur ki hiç unutulmaz. Geçse de aradan upuzun seneler. Ne haber, ne haber, ne haber daha daha ne haber?